Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün misafirim, kanalımın misafiri, ben onun misafiriyim. Burada Hakan kardeşim var. Hakan'ı backstage'de genelde görüyorsunuz. O koşturan, asıl bu işin yükünü sırtlayan arka plandaki aslan Hakan hocanız. Ona bazı sorular soracağım şimdi. Çünkü hiç kimse bunları bilmiyor. İşin arka tarafını bilmiyor, arka tarafın zorluklarını bilmiyor. Bol keseden sallaması kolay.
Evet, herkes sallıyor bize.
Ama birazcık işin, ya bu video özel bir video. Hani bütün vücut geliştirme camiası bu videoyu izlesin. Backstage'de arkada neler dönüyor, ne zorluklar dönüyor, insanlar ne kadar uğraşıyor ve bunu kendi istekleriyle yapıyorlar. Hani hiçbir karşılık beklemeden tamamen bu işi çok sevdikleri için yapıyorlar.
Tabii ki.
Şimdi önce bir Hakan hocamızı tanıyalım hocam.
Merhaba, hoş geldin.
Öncelikle merhaba.
Hoş geldin <laughs> öncelikle.
<laughs> Şu anda neredeyiz?
İstanbul, Eyüp, Alibeyköy, biz Cevahir AVM'deyiz.
İstanbul Eyüp Biz Cevahir AVM.
Biz Cevahir AVM.
Cevahirlerle alakası var mı bu AVM'nin?
Vardır illaki ama biz orayı karıştırmıyoruz, bilmiyoruz yani.
Vardır. McFit'te çalışıyorsun.
Aynen.
Biz de şimdi Yunus kafadan bir göster bakayım.
McFit'te çalışıyoruz.
Yunus da burada kuzen. Görülmüyor lan. Gel bir görsünler seni.
Gel girmeyeceğiz.
Tamamen çıkalım böyle. Selam herkese, merhaba arkadaşlar.
Evet. Evet. Yunus da burada. Antrenmana geldik. Bu hafta sonu buz hokeyi maçım var. Buz hokeyi maçım öncesinde bana genel kondisyon, koordinasyon çalıştıracak Hakan Hocam.
Aynen. Antrenman yüklemesi yapacağız yani hocamıza.
Evet. Biraz anlatır mısın kendini? Vücut gelişime ne zaman başladın?
Vallahi
Başarıların ne? 2 yıl, 2-3 yıl önce mi ne podyuma çıktın? Klasik bodybuilding'de yarıştın.
çok 10 tane podyumum var. 10 tane yakın podyum var.
Evet. Evet.
96 senesinde Hasan Aydın hocamız var. Federasyon Başkan Yardımcımız. Onun yanında başladım.
Ellerinden öperim. Çok severim.
Ellerinizden öperiz hocam.
Evet.
Yani saygılar sunarız.
Evet.
Abdurrahman hocamız var.
Evet, Abdurrahman Hoca.
Değerli hocamız. Onunla beraberiz yine Abdurrahman Kıran. Organizasyonda çalışıyorum. Yani gönüllüyüz tabii biz. Biz para için gitmiyoruz.
Evet.
Federasyondan bir para alalım aman şöyle yapalım değil. Zaten benim burada yoğunluğum var, derslerim var.
Hı hı.
Bu yoğunluğa rağmen oraya gidip oradaki hizmeti yapıyoruz.
Evet.
Biz alttan yetişiyoruz yani.
Evet.
Alaylıyız.
Evet.
Tamam, okumadık belki ama genelde insanların orada hani bize backstage dedin ya, sen de oradaydın, yarışmadaydın.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Arkada geldin, insanlara nasıl davrandığımızı gördün.
Evet, aynen öyle. Her zaman görüyorum zaten.
Yoğun yani her zaman görüyorsun, yıllardır yarışlarda geliyorsun. Aynı zamanda kurullardasın, görevlisin.
Evet. Evet.
Bizim orada yaşadıklarımızı yakından gören birisin.
Evet, aynen öyle.
Aynı zamanda hakemlerin yaşadığını gören birisin.
Evet. Evet.
Nasıl yoğun bir çalışma, nasıl o arkadaki insanları yarışmaya hazırlama, işte yarışmada ısıtma. Sen ısıtma bölümündesin, biz içeride fırına sürme bölümündeyiz.
Evet, aynen öyle.
Podyuma çıkarma bölümündeyiz.
Evet, evet, evet.
Oradaki Heyecanı bir biz biliriz, bir de sen bilirsin. Ama dışarıdan şu anda izleyenler bilmez.
Evet, doğru. Evet, aynen öyle.
O yüzden zor yani. Orası zor ama tabii işimizi seviyoruz, yapıyoruz yani işimizi.
Yani içerisi resmen backstage mahşer kalabalığı oluyor.
Çok kalabalık.
Yani iğne atsan bazen yere düşmüyor. Özellikle atletik sikletlerinde aşağısı üst üste biniyor sikletler ve siz o şeyde, kalabalıkta full böyle 4 gün 5 gün boyunca resmen kanter içinde kalıyorsunuz.
Evet, evet.
Ve de bunu çok sevdiğiniz için, özveriyle yapıyorsunuz. Bu işi sevdiğiniz için kesinlikle hakkınız ödenmez. Allah razı olsun yani gerçekten.
Yani biz bu işi seviyoruz gerçekten yani. Teşekkür ediyorum bu video için de aynı zamanda.
Evet, evet.
Aydın Aslan var backstage'de.
Aydın Hoca, evet.
Erkan var.
Evet, onlar da çok ya. Yıllardır berabersiniz.
Yani evet, yıllardır beraberiz. Şeref hocamız var. Şeref Şeker hocamız.
Evet.
Beraber gidiyoruz. Buradan beraber gidiyoruz.
Evet.
Yani sabahleyin 7'de kalkıyoruz. Akşamleyin yarış bitene kadar.
Bitene kadar ayakta koşturuyorsun.
Ayakta koşuyoruz. Aynı şekilde hakemler de aynı. Tabii biz kendimizi söylüyoruz ama biz arka tarafındayız.
Hı hı.
İşi hazırlayan bölümdeyiz ama podyuma çıkan bölümde yine hakemlerimiz devrede.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlar da yoruluyor. Onlar da sabahtan akşama kadar geliyorlar, izliyorlar, puanlama yapıyorlar. Doğru puanlama yapmaya çalışıyorlar açıkçası.
Evet. Evet.
Çünkü orada kimsenin hakkı yenmez.
Zaten hak yeme diye bir şey yok. Çünkü hakem puanlama sisteminde en iyi 2, en kötü 2 silinip ortalama bir puan bakılıyor ve gerçekten de hakemler de bir not puan şeyine, skalasına tutuluyorlar.
Evet. Evet. Aynen öyle. Aynen.
Ona göre görev alıyorlar ya da almıyorlar. Yani her şey bir kontrolden geçiyor baktığınızda. Şunu kapatalım, telefon çalmasın. Evet, baktığınızda o yüzden hani çok kolay görünüyor bazı şeyler. Yok hakemler hak yedi, yok şöyle oldu, yok böyle oldu, ona laf atma, buna laf atma.
Ya ben hiçbir zaman
Ben bu videoyu özellikle çekmek istedim ve özellikle arka planda olarak hani bir şey vardır ya, ben şimdi oyuncuyum mesela, bir kamera önü vardır, bir de kamera arkası vardır.
evet.
O kamera arkasındaki o telaşı, işte yönetmen, yönetmen yardımcıları, set ekibi, kamera ekibi, kamera yönetmeni, setin kostümü, makyajı, işte sanatı, bilmem nesi, inanılmaz bir koşuşturma halindeler.
Evet. Çok çok koşuşturma.
Dizi izleyenler de onu görmez, yarışı izleyenler de arka tarafı görmez.
Ya şimdi evet, şimdi
Ben bu arka taraf için seni özellikle konuk almak istedim.
şöyle bir şey var. Biz şimdi o podyumun hazırlanması da var.
Evet.
Podyumun hazırlanmasında yönetim kurulu da geldi, yardım etti.
Doğru.
Yönetim kurulunda olanlar da yardım etti. Niyazi Başkan.
Masa taşıyor, sandalye taşıyor yani.
Niyazi Başkan o gördüğünüz perdeyi Niyazi Başkan'la birlikte astık.
Nasıl koşturuyor adam?
İşimi aslında asmayabilir.
Evet, aynen.
Hakan Soy Yılmaz.
Aynen.
Beraber astık.
Aynen. Evet.
Keza diğer yöneticiler. Beraber astık.
Evet.
O gördüğünüz podyumu kurana kadar biz oradaydık. Kurduktan sonra arkası geliyor. Arkadan yarışmacının antrenörü geliyor. Oyuncumu, sporcumu görmek istiyorum. Sporcunu buraya kadar getirdin.
Hı hı.
Bundan sonra şu gördüğün 2 dakikada mı bir şeyler vermeye çalışacaksın?
Evet.
Orada bir şey veremezsin. Gönder bize, zaten biz orada hazırlıyoruz. Isınmasına da yardımcı oluyoruz.
Evet.
İçeriye sokana kadar zaten sen tribünden izleyeceksin.
Evet.
İlla girmek ister. Tabii ki biz bunu nazikçe reddederiz.
Hı hı.
O gider tribünden izler.
Hı hı.
İşte biliyorsunuz geçenlerde bir olay yaşandı.
Evet, yaşandı.
Yani olmaması gereken bir olay.
Evet.
Bizim yani hakemimiz orada podyuma çıkıp kimseye izin verilmedi bu arada. Ondan önce de verilmedi.
Evet. Evet.
Yani podyuma çıkıp fotoğraf çekilmek, belki dışarıda çekilebilirsin ama orada yasak.
Evet.
Önümüzde zaten yaşandı olay. Yasak.
Evet.
Yani dediğim gibi orada zorluk çekiyor muyuz? Çekiyoruz. Ama biz bu işi gönülden yapıyoruz. Seviyoruz.
Yani zaten talimatlarda akredite kartı olmayan giremez, çıkamaz diye kurallar var.
Giremez, çıkamaz.
Hani kurallar zaten, bu kuralları da kimse kafasına göre uydurmuyor. Gençlik Spor Bakanlığı'nın verdiği kurallar, bu antrenör IFBB'nin verdiği kurallar.
Bakanlığının verdiği kurallar. IFBB'nin kurallarına göre ilerliyoruz ya.
Evet, bu yani bazı şeyleri bu mesela TÜMOK yani doping olayları, bu da federasyon elinde değil.
Mayolar da ona göre, boyalar da ona göre. Evet.
İşte federasyon buna nasıl izin veriyor? İşte vücut geliştirme şu.
Yani elinde
Yani burada bizim yönetim kurulumuzun, başkanımızın ya da federasyonun ve burada bir şeyi yok ki, bir yetkisi yok.
burada bir etkisi yok.
Adamlar geliyor dışarıdan, ben diyor denetim yapacağım diyor, kontrol yapacağım diyor.
Hiçbir etkisi yok.
Kontrolünü yapıyor. Yani işte bunlar bilinmiyor. Yani
Bilinmediği için zaten şu anda yanlış bilgi dönüyor ortalıkta.
evet,
İşte biz backstage'de antrenörlerin, sen de antrenörsün, sen de izin alıyorsun benden.
evet, evet,
Girebilir miyim diye. Ben de hocam arkadan dolaşsam daha iyi olur diyorum.
evet,
Arkadan dolaşıyorsun. Yılların verdiği bir dostluğumuz var.
evet.
Ben sana müsaade etsem diğer antrenör diyecek ki bana niye müsaade etmedin?
Aa, kural kuraldır yani.
O kuralı koymuşlar bize. Buradan kimse geçmeyecek. Burada sporcu dışında kimse olmayacak. Olmayacak. Eğer farklı bir şey söylerse zaten yapmak zorundayız.
Hı hı, hı.
Ama dediğim gibi arka tarafın zorluğunu sen bilirsin, ben bilirim ama tribünde izleyen bilmez.
Evet,
Sporcusu olmayan bilmez. Öyle söyleyeyim. Ama sporcusu olan da zorlar.
evet, evet.
Orayı zorlar.
Aynen öyle. Evet.
Çünkü bir an bile yanından ayrılmak istemez. Tabii belki maddiyat olarak tabii karşı taraftan para aldığı için onun tabii ki yanında olmak isteyecek, gözükmek isteyecek.
Hı hı. Zaten akredite kartı olan antrenör girebiliyor arka taraf.
Antrenör ve sporcu zaten. Evet, sporcu ya da antrenör diye geçiyor zaten.
Ama gidiyor, abisi geliyor, kardeşi geliyor.
Bir
Zaten arkası yığınla kalabalık. Bir de onlar geliyor.
sporcunun başında ben 10 kişi gördüm.
Evet, 10 kişi doğru.
Yani biz, evet şimdi 10 kişi bırakın adam gelsin.
Uyarınca da suçlu oluyorsun.
Adam gelsin alalım podyuma.
Daha çok strese sokuyorlar.
Ve strese sokuyor. Ve insanları bu sefer de strese soktuktan sonra yarışa alıyoruz biz.
Evet.
O stresle acaba ne yapacağım diye düşünüyor.
Evet, evet. Yani bu işin perde arkasında tamamen çok sevdiğiniz için gönülden bu işi yapıyorsunuz.
Tabii ki
Hiçbir maddi beklentimiz yok baktığında.
hiçbir maddi beklentimiz yok.
Yani
Bakın bizim ekibimize sorabilirsiniz. Aydın Aslan'a da gidip sorabilirsin. Yakın buradan bir saatlik mesafede. Yeşilköy'de. Şimdi biz para için gelsek Aydın salonunu bırakıp gelmez.
evet.
Ben derslerimi bırakıp gelmem.
Herkes işini, gücünü, çoluğunu, çocuğunu, ailesini bırakıp geliyor.
Aynı şekilde Abdurrahman hocamız da aynı şekilde, Şeref hocamız da aynı şekilde. Bu arada Şeref hocamız beden eğitimi öğretmeni.
Evet.
Abdurrahman hocamız ticaretle uğraşıyor.
Evet, evet, evet.
Yani genel olarak düşündüğün zaman hepsinin bir işi var. Diğer arkadaşların da işi var.
Evet, aynen.
Bırakıp ben oraya gelip şuradan alacağım bu kadar paranın hesabını zaten yapmıyorum.
Aynen öyle.
Biz orada geliyoruz, gönüllü olarak görevimizi yapıyoruz. İnsanlara mümkün olduğunca rahat bir yarış seyrettirmek istiyoruz. Ve olduğuna da inanıyorum.
Ben şuna çok üzülüyorum biliyor musun? Yani kendi kendime de çok alınıyorum. Hepimizin çoluğu çocuğu var.
Evet.
45 yaşında, bazılarımız 50 yaşında. Hepsi iş güç sahibi adamlar. İşlerini güçlerini herkes bırakıp özverili bir şekilde oraya çalışmaya geliyor. Okey. Abi bazen gerçekten de yemediğimiz küfür kalmıyor, hak yemediğimiz kalmıyor, bilmem ne kalmıyor. Yani yazık günah. Bunları söylerken ya bu adamın çoluğu çocuğu var, işini gücünü bırakıyor, kaç yaşına gelmiş uğraşıyor, elinden geldiği kadar yetmeye çalışıyor diye düşünülmüyor. En ufacık bir şeyde kendi menfaatlerine ters düşen bir şey olduğu zaman yani biz bu anlayışı, birliği, beraberliği oluşturamazsak hiçbir zaman bir yerlere gelemeyiz.
Bizim federasyonumuz çok güzel bir federasyon. 3 tane branşımız var.
Ya işin içine girince açıkçası bunu ben çok daha iyi anladım.
Evet, 3 tane branşımız var. Sen yıllardır sporcu getiriyorsun, antrenörlük yapıyorsun. Aynı zamanda milli sporcusun. Buz hokeyinde de keza milli sporcusun. Bodybuilding'de de yine aynı şekilde. Yani işin içindesin.
Evet.
Dışarıdan olan zaten anlamaz bunu.
Evet.
Biz buraya emek verirken, yani bu işe gönül verirken hani şuradan şu gelecek, buradan bu gidecek diye düşünmüyoruz.
Hiç alakasız adamlar yorumlar yapıyorlar, küfürler ediyorlar.
Yapacaklar. Bunlar bitmeyecek.
Hak yediniz mi bilmem. Ya siz ne biliyorsunuz? Bir kere işin mutfağına girdiniz mi?
İnan bana bitmeyecek.
Bir kere yarışma hazırlığı geçirdiniz mi? Bir kere o podyuma çıktınız mı?
Diyet yaptınız mı?
Bir kerecik diyet yaptınız mı? Bir kerecik gelip backstage'e bu insanların halini gördünüz mü?
Hiç bilmeden tamamen böyle eleştirmek için kötü niyetli olarak empati yapmadan bir sürü söylemlerde bulunuyorsun.
Çok, evet. Kötü niyetli insanlar çok.
Ve biz hiçbir zaman ne seviyemizi bozuyoruz, ne ağzımızı bozuyoruz. Her zaman sessiz kalıyoruz çünkü biz federasyonumuza, başkanımıza, yönetim kurulumuza, bütün federasyondaki organizasyon kurulumuza, hakemlerimize, herkese çok saygılıyız.
Evet. Çalışan hakemlere dahil. Evet.
Saygılı olduğumuz için de hiç ne kendimizi bozuyoruz, ne ağzımızı bozuyoruz. Zaten laf söyleyen de, küfür eden de kendine yapar abi.
Evet, aynen öyle diyorum ve bu videoyu çektiğin için de sana teşekkür ediyorum.
Özellikle senin yanına geldim.
Çok teşekkür ederim.
Özellikle kendini anlat istedim. Arkanın durumunu anlat istedim.
Çok sağ ol.
Gerçekten de ben size, organizasyon kuruluna ayrı bir saygım var.
Bence
Özhan Hoca aynı şekilde.
eyvallah, sağ olasın. Aynı şekilde Esat Ersan da var.
Yani ne kadar koşuşturduğunuza, yani bir şey değil mi?
Evet.
Kötü bir insan ol. Oradaki emeğini görüyorum ya. Yani ona saygı duyarım ya.
Ya zaten biz orada durmuyoruz.
Yani anladın mı?
İnan bana yemek yemeye vaktimiz olmuyor.
Olmuyor, evet. Aynen öyle.
Yemek hazır yukarıda ama nasıl çıkıp yiyeceksin?
Saim Hoca, podyum amiri.
Ya Mehmet Sayın bir kere o ışıkların altında.
Ya adamın podyumda kamburu çıktı ya.
Mehmet Sayın Baykara, bak bu arada o sesi çıkartabilmek için, o şampiyonu anons edebilmek için uğraşıyor, yırtınıyor.
Yırtınıyor.
Niye? Hem güzel bir anı olsun diye, video çekip güzel bir anı yakalamak için insanların geleceğine.
Ana olsun diye. Evet. Ya adam artık böyle ya. Adam artık kamburu çıktı adam.
Ama işte bakın, bak bu video, bence bu video bir başlangıç olur.
Yakında emekleyerek sunum yapacak yani.
Bunun devamını da sen çekersin. Yani güzel olur. Bence eline sağlık.
Ben fenomenlerin, bilmem nelerin, onların bunların peşinde değilim abi.
Ben ya, tabii ki illaki fenomen vardır piyasada.
Ben bu işin gerçekten mutfağında olan, emeğini çeken, çilesini çeken, ondan sonra ter akıtan her yönüyle yani mutfaktan gelmiş adamlarla çok daha, ya isterse video izlensin, isterse izlenmesin, hiç umurumda değil.
Eyvallah.
Hani fenomenlerle çekiyorlar ya bilmem kaç izlenme alsın diye.
Ya, olabilir.
Hiç umurumda değil.
İzleyebilirler, izlemeyebilirler. Kendileri bilir. Bizim camiamız izlesin yeter.
Ben gene doğru adamları bulurum. Doğru adamları. İşte bu adam emektar. Bu adam emektar.
Eyvallah. Çok sağ ol.
Yani işinde, gücünde, ailesinde geliyor, orada parçalanıyor.
Teşekkür ederiz.
Onun gibi Ayhan Hoca da öyle. Ondan sonra federasyon, bütün Aydın Hoca da öyle.
Aydın Hoca.
Bütün organizasyon görevlileri en çok Laura, o da aynı şekilde aynen parçalanıyor, aynen öyle.
Eşi var Laura. O da aynı şekilde bayanlar için parçalanıyor. Kendini yırtıyor orada.
Arkadaşlar biraz da lütfen bu insanların gözünden bakın ve hak verin. Biraz da bu tarafın gözünden bakın. Hep eleştirmek kolay, hep laf atmak kolay, hep söylenmek kolay ama biraz empati yapalım rica ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Kendine iyi bak. Zaten antrenmana çıkacağız şimdi.
Evet, şimdi antrenmana çıkacağız arkadaşlar. Birazcık bu işin de arka tarafını, yani kamera arkasını da sizlere göstermek ve sunmak istedik. Dobra dobra her şeyi konuştuk.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Ne eksik ne fazla. Durumlar böyle.
Herkese Allah'a ısmarladık.